Sevgili dostlarım, tekrardan Muhabbet Kuşu Bahçem kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bir Instagram'dan bir arkadaşımızın bize sormuş olduğu doğal besinler ile alakalı. Doğal besinler nelerdir, neler kullanabiliriz diye bir dostumuz bize sormuş Instagram üzerinden. Bu videoyu iki part halinde çekebilirim. Hepsi bir videoya sığmaz. Daha doğrusu sığsa da çok uzun olur. O yüzden ikinci videosunda doğal besinler iki olarak sizlere çekmeyi düşünüyorum dostlarım. Bildiğiniz üzere Instagram'da pek aktif değilim. Bu yüzden YouTube'da bizi seyreden arkadaşlarımız tabii ki Instagram'dan bize mesaj gönderiyorlar, sorular soruyorlar. Sağ olsunlar. Oradan da merak ettiklerinizi videoya döküyorum. Bu kanalın en büyük özelliği videoların neyle alakalı olmasını istiyorsanız siz belirliyorsunuz. Aralara biz de e, aklımıza gelen önemli konuları e, çekmeye, aralarda biz de çekmeye çalışıyoruz dostlarım. Ama en önemlisi bu kanalı kurduğumuzdan beri e, sizden gelen e, sorular ve isteklerinizle alakalı dostlarım. Evet, e, biz videoları e, tabii ki özellikle bildiğiniz gibi yeni başlayan arkadaşlarımız, e, bu işe gönül vermiş e, abilerimiz, dostlarımız e, bizi izlesinler, e, bilgi alışverişi yapalım karşılıklı e, ve tekrar altını çizerek yeni başlayan arkadaşlarımız özellikle e, izlesinler, e, bir şeyler öğrensinler e, ve bilgilensinler, ceplerine bu bilgileri koysunlar diye kurduk. E, kanalımızda ki gidişat şu an için e, gayet güzel, memnunuz. Sizden gelen e, tepkiler gayet olumlu bir şekilde devam ediyor dostlarım. E, tabii ki bu emeklerimizin karşılığı olarak e, videoları beğenmeyi, e, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı e, unutmayın. Çünkü videoları izleyip e, de abone olmayan arkadaşlarımız var. Eğer abone olur e, ve videolarımızı da beğenirseniz en azından bu emeklerimizin karşılığını bize vermiş olursunuz. E, Biz de daha çok kişiye ulaşmış e, oluruz dostlarım ve böylelikle büyük bir aile olmuş oluruz. Evet dostlar, şimdi konumuza geçecek olursak. Doğal besinler nelerdir? Ben notlarımı gene her zamanki gibi aldım. Ee, dediğim gibi iki video halinde bunu çekeceğiz. Ve ilk ürünümüz arkadaşlar benim de e, mamalarımda kullanmış olduğum e, kekik. Kekik bildiğiniz gibi e, doğal antibakteriyel bir ürün ve aynı zamanda e, doğal bir e, arkadaşlar antibiyotik. Kekik e, mamaların içinde e, kullanabilirsiniz. Gerçekten e, yararlı bir ürün. E, hastalıktan kuşlarınızı e, koruma babında bir önlem amaçlı bir ürün dostlarım. E, bu yüzden kekiği e, doğal antibiyotik olarak e, kullanabilirsiniz. Havuç arkadaşlar herkesin bildiğiniz gibi e, mamalarında kullanmış olduğu E, kızıştırıcı özelliği olan e, bir ürün. Yavrulu kuşlarınızda e, havucu e, çok fazla kaçırmayın arkadaşlar, çünkü kızıştırıcı özelliği var. Aynı zamanda bildiğiniz gibi e, ishal ve dostlarım e, ishali kesiyor, e, durduruyor daha doğrusu ve kabızlığı kesiyor. E, havucu da tavsiye ediyorum. Bu arada e, bira mayasını e, çok soran arkadaşımız var. Bira mayasını da kullanırken arkadaşlar e, fazla abartmadan kullanalım. Evet, bira mayası e, verimliliği arttırıyor, e, kuşların enerjik olmasını sağlıyor. E, içinde birçok e, vitamin mevcut. E, fakat e, abartmadan kullanalım dostlarım. E, bunu da buradan tekrardan söylüyorum. Ben bira mayasını kullanıyorum. E, fakat e, abartmayın arkadaşlar. Onu şimdiden size e, söyleyelim. Evet, diğer bir ürünümüz e, brokoli arkadaşlar. Brokoli de gerçekten e, mineral açısından çok zengin bir ürün. Gene e, mamalarınızda e, kullanabilirsiniz. İçerisinde A, E ve C vitaminleri mevcut bir vitamin deposu arkadaşlar brokoli. Evet, bildiğiniz gibi elma sirkesinden bahsetmiştik. E, elma sirkesi e, arkadaşlar e, kuruma hastalığına önlem amaçlı olarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda e, yavrulu takımlarınıza e, verdiğiniz, mesela her gün mama, ben de her gün mama veriyorum. Yavrulu takımlarınızda devamlı e, mama verdiğiniz zaman e, yavru kuşlar e, o mamayı e, bazen sindiremeyebiliyorlar. E, kursaklarında kalıyor çünkü devamlı mamaya alışmış oluyor dostlarım. E, bir iki damla, üç damla suların içine e, elma sirkesi damlatırsanız e, bu olayı da çözmüş olursunuz. E, elma sirkesini zaten geçtiğimiz videolarda sizlere söylemiştim arkadaşlar. Evet, tarçın. Tarçın dostlarım gene kızıştırıcı özelliği olan mamalarda kullanabileceğiniz bir ürün. E, nezleye e, iyi gelen bir ürün e, tarçın dostlarım. E, aynı zamanda solunum ve sindirim sistemi hastalıklarında da etkili doğal bir e, ürünümüz tarçın arkadaşlar. Evet, e, okaliptus arkadaşlar, e, okaliptus yaprağını ben e, yuvaların altında e, bit ve pireye önlem amaçlı olarak kullanıyorum. Aynı zamanda e, yağını da e, sıcak bir e, suyun içine, kaba doldurduğum suyun içine e, birkaç damla, üç dört damla koyarak on beş günde e, bir e, ya da on günde bir e, kümesimde dostlar buharıyla e, kullanıyorum, bir kullanım sağlıyorum. Solunum yollarında e, iyi bir, e, etkili bir ürün e, okaliptus arkadaşlar. Hem yaprağını hem yağını dediğim gibi kullanarak e, faydalarını görebilirsiniz arkadaşlar.
Limon bildiğiniz gibi e, sularına katarsınız. E, C vitamini dostlarım. Aynı zamanda yağlı kuşlarınızda e, zayıflama e, işine yarar. E, ben mamalarda da limon kabuğunu rendeleyerek arkadaşlar, ufak rendeden geçirerek e, kullanıyorum. Bu da doğal bir ürünümüz arkadaşlar. Kırmızı daldarı, e, kırmızı daldarıyı hepiniz e, muhtemelen kullanıyorsunuzdur dostlar. Hem yuvalıklarda e, yavrularımızın bulunduğu yuvalıklara atıyoruz. Hem de kafeslerin içine asıyoruz. Kırmızı daldarı e, güzel bir ürün, fakat bunu alırken e, bayat olmamasına dikkat edin. Bazen e, aldığınızda e, pamuklanmalar oluyor üstünde. E, bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Herhangi bir bakteri e, ve parazit durumuna yol açmayın. E, bildiğiniz gibi kırmızı daldarı e, ishale de iyi gelen bir ürün. Ama dediğim gibi taze, e, tazesini almaya çalışın. İştahsızlığa da e, bildiğiniz gibi iyi gelen bir ürünümüz kırmızı daldarı. Evet dostlarım, bugün sizlere e, anlatmış olduğum doğal ürünler kekik, e, havuç, e, brokoli, elma sirkesi, tarçın, e, okaliptus e, dostlar, limon ve e, kırmızı daldarı. Bugünkü videomuzu e, bu ürünlerle kapatıyoruz. Diğer e, doğal ürünleri de e, bir dahaki videomuzda sizlere anlatacağım. E, bu videoyu da dostlarım gene Instagram'dan bize ulaşan e, Ersin kardeşime e, buradan armağanımız olsun. E, umarım yararlı bir video olmuştur. E, doğal besinler bir videomuz, doğal besinler iki videomuzda inşallah e, birkaç gün sonra çekeceğiz. E, gene e, bundan sonraki videomuzda bir yaz maması isteyen dostumuz vardı. Yaz mamasını çekeceğiz. Daha sonra arkadaşlar kullandığımız vitaminlerin e, ne işe yaradığını, A vitamini, B vitamini, K vitamini, C vitamini, bunların ne işe yaradığını, e, bu vitaminler eksik olursa kuşlarımızın üstünde ne gibi bir e, değişiklik söz konusu olma ihtimali var. E, bunları konuşacağız. Umarım yararlı videolar çekeceğiz. Dediğim gibi videolarımızı beğenip e, bizlere destek olmayı e, ihmal etmeyin. E, arkadaşlar beş yüz aboneye doğru gidiyoruz kısa bir zamanda. E, İnşallah e, daha çok e, arkadaşımıza, bu işe gönül vermiş kardeşlerimize, abilerimize, dostlarımıza ulaşmayı hedefliyoruz. Bu yüzden de e, sizin desteğine ihtiyacımız var. İnşallah hep birlikte büyük bir aile olma yolunda ilerleriz dostlarım. Şimdiden hepinize hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Tüm muhabbet kuşu besleyen dostlarımızın kuşlarına hastalık inşallah hiç uğramasın. Tüyleri kadar ömürleri olsun diyoruz dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.